Nurcan Hanım, Nurcan Karademir, değil mi?
Evet. Evet.
Yaklaşık 3 ay oldu değil mi size?
Evet, 3 ay oldu. 3 ay.
Miyom embolizasyonu yapmıştık.
Evet.
14-18 santimlik bir miyomunuz vardı.
Evet. Evet.
Yaklaşık 1 kilo civarındaydı.
Evet.
1 kiloya yakın bir miyom vardı. Sizde ne sıkıntı yaratıyordu?
Kanamamı çok aşırı şekilde kansız, halsizlik, kanamamdan dolayı hani demir eksikliği, birçok vitamini eksik kalıyordu.
Kaça düşmüştü kan değerleri? Çok
O zaman işte 6'ya düşmüştü. O da 6'ya düşmüştü.
6'ya düşmüştü. O 14-15 olması gereken değer 6'ya.
Evet, evet, evet.
Çok aşırı kanamalardan dolayı. Siz buna tabii demir hapı ve vitamin kan hapları almanıza rağmen buydu.
Evet, evet. O zaman.
Almasanız çok daha düşecek durumdaydı.
Evet, evet. O zaman çok çok dikkat ediyordum.
Yani işte böyle çok ciddi kanamalar yapıyor. Ağrı yapıyor muydu o dönemde?
Ağrı, sancılarım vardı ama çok öyle bir şey değildi yani.
Bir de ele gelen bu bölgede bir kitle vardı.
Aynen şiş, aynen.
3 ay oldu tam size embolizasyon yapalı.
Evet,
İşlemden sonra sizin bir gün ağrınız oldu burada.
evet, evet,
Sizi burada tutmuştuk bir gün. O genelde olur çünkü büyük kitlelerde bazen prostat tedavisi yaparken de çok büyük olduğu zaman damarını tıkıyoruz çünkü bir dokuyu öldürüyoruz orada.
evet.
Oradan sonraki günlerde ciddi bir ağrınsızlığınız oldu mu?
2 gün daha ben aynı şekilde hani buradaki azalarak devam etti aynı dediğiniz gibi.
Azalarak da buradaki bir ağrınız oldu.
Aynen.
İşleme bağlı ağrı oldu. Ha?
Aynen bir işlemden dolayı.
İşlem dediğimiz odur. Çünkü orada bir dokuyu öldürmeye çalışıyoruz. İlk gece çok biraz ağrı fazla olabiliyor.
Evet,
O yüzden hastanede tutuyoruz, şeyler veriyoruz.
evet, evet, evet.
Yeşil reçete ilaçlar falan veriyoruz. Oradan sonra basit ağrı kesicilere cevap verebilen bir ağrı birkaç gün devam edebiliyor.
Sonra aynen. Aynen 3 gün sonra gayet iyiydim.
Normal menstrual siklus ne kadar sonra düzeldi? 2 ay mı? 2 ay, 3. ayda herhalde normale gelmiştir sizin döngüleriniz.
Yani şey hani kesildi bir zaman ama böyle leke leke olmaya başladı. Sonra tekrardan abi çok karışık bir dönemdi ya.
Şu an daha yeni. Örneğin bu 3.
<laughs> Şey yapamıyorum.
ayda o başlayacaktır, 4. ayda normale döneceksiniz.
Ya sanki normale dönmüşüm gibi hissediyorum.
Siz biraz daha erken olabilir.
Bir ayın içerisinde öyle gibi hissettim mesela. Hissediyorum.
Yaklaşık 1000 grama yakın miyom. Biz bunu kitle olarak hesaplarken yarının altına düşmesini isteriz yani. Gördüğümüz şey 400 gram, 380-400 gram aralığına kadar gerilemiş. Ne olacak bu? Her şeyden önce büyümeyecek. Vaskülaritesini kestik, yani damarlanmasını kestiğimiz için buradan sonra her türlü tedaviye rağmen düzeltilemeyen, sürekli de aşağı doğru giden kansızlık olmayacak. Normal döngüsüne gelecek. Bu ileri bazen oluyor ki size demin söylüyordum 3-4 kilo literatürde 15-20 kilo miyomlar tanımlanmış. Biz geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda 3-4 kilo büyüklüğünde bir miyom işlem yaptık. Bakın öyle söyleyeyim ben size. Ama bunların bulgusunun ne olacağı belli olmayabiliyor. Bir kısmı ağrıyla gelebiliyor, bir kısmı şişkinlik, deformasyonla gelebiliyor, bir kısmı kanamayla gelebiliyor. Bununla ilgili ülkemizde de çok dramatik şeyler var. Evlenmemiş bir genç kızın, zannedersem Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir bölgeydi ama karnı büyüyor. Ne kadar acı bir şey. Çocuğun öldürüldüğü söyleniyor, anlatılıyor.
Kız çocuğunun öldürüldüğü söyleniyor.
Aa, hamile.
Nedir bu gibisinden. Yani ve içeriden 4-5 kilo bir miyom çıkıyor.
Evet.
Çok acı bir durum yani. Pekala, şimdi güzel durumumuz çok iyi. Böyle de gidecek. Herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman haberleşiriz sizden.
Evet. Olur.
Tamam.
Olur. Teşekkür ederim.
Okey.
Elinize sağlık hocam.
Sağ olun.
Görüşürüz.